İşte adam.
Tamam oyna tara.
Tamam.
Oyna kafanı tara. Devam et. Kafana Eko hazır. Bas Eko. Aldım onu. Tara. Evet Gajin'e vur sadece. Çektiği Warrior'ı tut. Warrior'ı tut bak. Warrior tut. Dementor.
Dementor.
Malis. Bak şimdi vur.
Ligalı.
Birliği bul sadece ona vur. Hemen solunda bir aralar mutluyum. İsim değil. Asas ısır gel ısır. Verdiğim ismi ısır. Restler çekme çekme.
Canday.
Restler CC hazır. At. Bas kafasını. Tara. Kafadan Dementor. Hemen ortada Gajin. Gajin solda DB tut. Isır bunu Asas. Asas dediğim isme vur. Warrior peşleme. Devam et. Kafana Eko hazır. Bas. Despan'a hazır. At. Poseidon. Isır Asas. Isır bu presi. Tara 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 tara. Aldım o. Kılıç bas. Eko hazırla önüne. Vur Eko.
Dolandırıyorum. Evet.
Gajin tut.
Canday bak hemen Canday'la.
Gajin tut. Gajin tut. Gajin tut. Arkada DB. Isır Asas. Çok iyisin oğlum. Isır ısır. Gerek yok mu? Poseidon'u tut. Sağında oyna. Dediğimi yap. Devam et kanka. Devam et kanka. Devam et. Devam et. Baskıdayız. Despan'ı hazır at. Vur Eko. Tara. Al, devam et. Tara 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 tara. Gajin arkada tut. DB. Sağda varıyor tut. 2 1 şimdi vur varıyor'a.
Oraya.
Orion White Tiger bak.
Evet. Önüne Eko hazır.
HB'li.
Bas Eko. Arkada Poseidon tut. DB. Gitme Pascal. Vur. Gajin oyna. Dediğimi yap. Çektiği Poseidon'u tutacaksın. Poseidon, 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 Poseidon. Çektiğini tut sağda varıyor. Çektiğin bak içinde varıyor. Canday, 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 Canday.
Rat torlu.
Önüne Eko hazır. Bas. Aldım onu. Dementor tut. 2 1. Şimdi vur.
Ligalıyı. Tut elini.
Turşu.
Bana gel, bana gel.
Hemen değiştirdik. Koruyan White Tiger.
Devam et, devam et.
Çıkar. Rahat ol, rahat ol.
Aldım toplu 10.
Hayır, hayır.
HB'liye vur sen bu arada bak.
Kafana Eko hazır. Bas 10 al, 10 al, 10 al. Devam et. Pascal tek. Devam et.
Dementor kaldı.
Turşu 1920.
Turşu.
Turşunun arkasından varıyor bak tut.
Turşu kanka öldü.
Bir ara mutluydum.
Bir aralar mutluydum evet.
Aldım onu, aldım onu, aldım onu. Sal bana. Kafana Eko hazırla topluluğa.
<laughs>
Bas. Toru görünce bas. Ay ananı sikeyim. Toru görünce bas. Acele etme.
Bırak.
Var mı Eko'nuz? Var mı Eko'nuz?
Var var.
Var var var. Hala tutuyorum.
Hadi çek beni. Çek kanka artık. Aldım ben bir on.
10.
Dön. Kafana Eko hazır.
Sen rahat ol.
Bas.
Sen rahat ol. Hayır hayır rahat ol.
Devam et. Ölecekler bak. Git sağda Poseidon. Dediğimi yap. Çok güzel Murat. Devam et sen devam et kanka. Malis at Murat. Malis at.
Kapattı kule.
Murat Malis at.
Hemen Dementor'u tut.
Solda Malis. Gajin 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 Gajin.
Kolay gelsin.
Çektiği varıyor tut. Canday.
Ha, bu programı açtı.
Bir aralar mutluydum.
Program sürekli yine.
Kafana Eko hazır. Bas Eko. Son bir defa Malis.
Poseidon'dayım.
Devam et. Arkandan varıyor. Bir aralar mı?
Bir aralar mutluydum.
Gayet gayet gayet.
Devam et. Sağda varıyor tut.
Yerleri de öldürdüler.
Korean Tiger.
Des attığı yerde kes desi yok.
Despas. Tamam kesin artık kesin. Gajine vur. Gajine vur. Gajine vur. Devam et. Despan'ı hazır. At vur Eko 4'e kadar.
Tara Gandalf. Varıyor tara Frementor.
Dementor birli.
Aldım onu. Sal bana. Devam et. Gajin Gajin arkada Gajin vur.
Разные люди, хочет, не хочет, любит, не любит.
Pascal tek. Kafana Eko hazır.
Отстанет, кто-то
Bas.
Atayım mı önce?
соскочит, кто-то
Hayır ya.
Hayır.
Gerek yok.
устанет и перехочет.
Yapıyor.
Кто-то закрутит провод на клеммы, кто-то замутит новые темы, кто-то понты, а кто-то маньяк.
Birli Priest'e tut. 2. Yaptım. Ve SS. Alagantı tek. Kafana Eko hazır. Bas.
Кто-то как я, не зажигай, не проси,
Evet. Devam et. Varıyor.
Ben Dementor'u
Gajin
не бойся, не
aldım.
Gajin Gajin Gajin.
проси, и успокойся,
Aldım mı?
и успокойся.
Poseidon gör. Süperli Poseidon. Dur. Üstüne tek.
Не бойся, не проси.
Aldım o. Tamam, kafana Eko hazır. Bas. Tamam devam et. Ölecekler gel. Gajin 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 gerek yok. Tutma. Aldım onu aldım onu. Tutma tutma tutma. Tutma. Test bana hazır. At Poseidon. Poseidon Poseidon Poseidon.
Tek
Devam et. Elegantı tek. Aldım onu. Kafana. Ya Eko hazır. At Eko kafasına. Aferin bana.
Bravo.
Aferin. Aferin bana.
Başka ona döndü.
Devam et. Sarı. Körüm ben sana. Murat çekme. Çekme. Tamam o.
Где-то есть много, чего мало, но на дорогах будет облава.
Ege Murat'a des hazır. At. Bas kafasına.
Кто-то рискнет, а кто-то не сможет, кто-то поймет, но не поможет.
Bak düştün ortadan priest. Aldım o. Devam et. Son bir defa tut. Varıyor Mali.
Кто-то уйдет, кто-то вернется, кто-то найдет
Asase var mı?
Birli var. Öldü.
новое солнце.
Bravo.
Кто-то пусты,
Bir aralar bitirdi.
Buraya varıyor tekleşeceğim sana.
а кто-то в меня.
Kafana Eko hazır. Bas Eko.
Кто-то как я, зажигай, не проси,
Poseidon tut. Bas geri. Aldım onu aldım onu aldım onu aldım onu aldım onu.
не бойся, не проси, и успокойся,
Poseidon'a vur Mali. Sal verdim. Rahat oyna. Kafana Eko hazır.
Gidemiyor.
Bas Eko direkt.
Görüyorum ben.
Devam et. Varıyor birli tut sağda. Oraya al.
Ben bir defa var. Oraya geliyorum.
Mali salma.
Bir aralar bitirdi.
Geçer.
Z'deyim. Öldü. Canlıya vur. Atla
Aldım. Kafana Eko hazır.
Dementor.
Bas Eko hazır. Son bir defa. Varıyor tut bir ara var.
Oyun Kaydırma. HD'li.
Ya hayır gerek yok.
Bir aralar
Eko bekliyoruz işte ya. Eko hazır. Bas Eko. 70. Varıyor tara. Oraya al. Hiç salma. Solda bir aralar bir şeydi. Gör bir anda Mali. Dementor. Eko hazır.
Dementor'a vur.
Aldım onu. Tara. Birli varıyor tara Mali.
HD'li var.
Hemen bir varıyorum. Son bir defa hazır. Vuracak ateş yok. Yok sen devam et.
Bir aralar bitirdi döndü.
Ben yine vur şimdi. Aldım onu, aldım onu, aldım onu, aldım onu. Kafana Eko hazır. Sen ben.
Nasıl kaldı?
Ya o sikeceğim bunlar Angel yapıyor ya.
Atsın, atsın, bir şey olmaz.
Atsınlar, o da onların avantajı olsun kanka, bir şey olmaz.
Devam et. Bendeler, ters yaptım.
Rahat ol.
Bana des hazır. At, buraya koy.
Salim bana gelme lan. Bak öleceğim.
Ferhat'ım ben ölmem Ferhat'ım.
Bana gel.
Kanka gelme değil, mecbur arkaya kaçıyorum.
Parçala parçala esler mi hadi?
Devam et.
Raptor'da
Aldım onu. Kafana Eko hazır. Bas Eko. Sen niye kür aldın da güzelim? 10K'yı saldırıyorsun.
Almadım, alacağım onu tam çıksana. Dön hemen tara.
Hadi.
Ver.
Devam et.
О том, когда выхода нет.
Devam et. Aldım onu.
Alacağım.
Kafana Eko hazır.
Пятится там под ногами земля.
Bas Eko. Murat 10 çevirdim ben. Tara varıyor S alt pres.
Bırak.
Спой мне о том, что пела мама
Poseidon.
Aldım onu.
моя. Спой мне на сон за красоту в горизонт.
Devam et. Poseidon salma. Kafana Eko hazır. Bas Eko.
Пусть не трясет, но довезет вагон.
Pascal tek.
Манила в сон,
Aldım onu. Almadım.
Warrior White Tiger HB'li
закрывала глаза.
Aldım. Kafana Eko hazır. Bas. Des bana tut.
Ты спой мне за лайф.
At bana des. Aldım Mages'e. Güzel.
Высадит в
Devam et. Atatürk. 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 DB'li. Kurtu tek.
Mecbur mu Can ben Tamam çek.
Devam et. Evet. Mali. Aldım onu. Almadım. Ben ters yaptım. Ters yaptım.
Ben alacağım.
Aldım onu. Kafana Eko hazır. Varıyorlara bas. Sonra gitme gel.
Kanka görev yapıyordum işte ya.
Aldım onu. Tamam almadım. Şuradan sonra onu aldım.
Все-таки тянет начать, ай все до ноля.
Kafana Eko hazır. Bas varıyorlara.
Пусть верх этой паники наблюдаю не я.
Aa. Tarasana varıyor tara son bir defa.
Son bir defa.
Aldım onu.
Спой мне в нирване, как забуидов пожар.
Kafana Eko hazır. Bas.
Ай, зари калева на калибаре лишай.
Kill alalım. Devam et. Warrior tut. Korean White Tiger'ı tut.
Долго ли там налево
HB'li.
Al.
выпадает зола.
Sikeceğim ya.
Can dayı, Can dayı, DB kaldı.
Kafana Eko hazır.
Пой со мной, половина моя.
Bas.
Geç bana gel.
Tara.
Спой мне, моя улица, вспомни двор
Son bir defa içime.
Ben bir on çevirdim kanka.
милый дом.
Hemen Dementor'u oyna.
И я на крыльце в доме том малой босиком.
Bas on. Kafana Eko hazır. Bas.
Манила в сон, закрывала глаза.
10 aldım.
Devam et bak. Korean atak atıyor. Korean.
Ты спой мне за лайф.
Dementor'u devam et.
Ben bir aralar maçı süperli. Yeni warrior tut. Son bir defa. Dağılma ama. Devam. Hep önündekini veriyorum. Başka yaptığım bir şey yok. Dön Dementor.
Bana gelecek, bana gelecek.
Warrior. Dementor. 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 Dementor.
Tamam bırak.
Des bana hazır. At bana des. Poseidon. Önüne Eko hazırla. Vur Eko hepsi önüne. Aldım onu. Vur. Tut vur. Aldım onu. Kurtu tek.
Çıkarayım mı?
Abla.
İçinden Goblin White Tiger oyna. Rage ve Atarım.
Kafana Eko hazır.
Ondan.
Bas Eko. Aldım onu.
Bir tur daha çek.
Devam et. Poseidon vursana içinde. Devam et. Çok güzel o. Des bana hazır. At. Rajin. Önüne Eko hazırla. Bas Eko. Ya çok kötü içtim de amına. Dostum sen rahatta kalsana amına. Sen ne anlatıyorsun oğlum?
Ha?
Ha?
Bozlar adam
Eko hazır. Bas. Tut solda.
Ne
Yetiş.
Çağatay.
Ya şey okçular geldi ya hepsi.
Oraya at.
Biraz nefes almasınlar mı?
Tüm okçular mı vuruyor?
Geri gel, geri gel, geri gel.
Sal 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 sal. Tüm okçular vuruyor. Sal.
Kanka atla Encir'a saysın.
Yani.
Olsun olsun ya.
Ya bir şey değil mi?
SC Silvas, SC Silvas.
Baştan beri şu an galiba 9. Engine'dalar.
SC sil.
Tiç bas, tiç bas, tiç bas, tiç bas.
Hiç basacağım. Sil. Herkes içi gelsin.
Ne ayıp ya.
Bas, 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 hadi bas.
Bastım.
Evet, devam et. Dön arkana oyna.
Sen de
Dön arkana oyna sen. Alagantı tek.
Son bir defa. Dementor bak birli.
Aldım onu. Kafana eko hazır. Bas. Angel bastılar.
Çıkma ya, çıkma. Bana çıkma, bana çıkma, bana çıkma.
Attım ben kanka.
Taylan yürürsen TP kalacak.
Attım da erkene kaçtı.
Bana çıkma.
Böyle.
Taylan 10 al, Taylan 10 al.
Tamam beni çekme, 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 çekme. Şimdi çek.
Aa ona tıkladım lan.
Şimdi çek, şimdi çek. Kafana eko hazırla. Şimdi bas eko.
Sen öleceksin. Taylan CC.
Aldım onu, toplu onu aldım.
Dementör kaldı şimdi. Dementör.
At. Tara tara tara.
Tamam herkes rahat.
Hadi tara dön tara son bir defa.
Son bir defa önde.
Kanka bir kör attım, rahat oyna.
Son bir defa.
Flexon.
Dementor.
Sağda Gajin kay.
Z'deyiz.
Gajin, Gajin Malis. Kafana eko hazır. Bas eko. Yürü Poseidon dediğimi yap. Solda HB'li kör. Oraya. Bak bırak artık, bırak artık. Verdim bu ismi. Bırak artık.
Duydum.
Kafana eko hazır.
Oraya verdin işte.
Bas. Dönmeyen Pascal'a diyorum. Priest'i bırakın. Dementor.
200 canı kalmış onun.
Evet. Dementör, Dementör, Dementör.
Kalmasın. Vur dediğimi yap. Aldım onu, aldım onu, aldım onu, aldım onu.
Haklısın haklısın.
Eko hazır. Bas. Warrior tara. Warrior tara. Warrior tara. Janday. En sağlı MS'li Warrior gör. Son bir defa.
Üstümüze geldi zaten direkt ölsün.
Evet, ölsün. Dementor arkanda. Süperler.
Dementor'a geldi.
HB'liyi tut 2. 1 şim. Vur.
Kore'ye. Vur.
Devam et. Devam Warrior.
Canday kaldı önümde.
Canlı aynen Raptor'luyu kes.
Alaga, Magi, Warrior Asas tek. Asas'a des hazır. At. Kafasına vur. Hemen oyna. Hemen ortadan aldım ben onu kanka.
Son bir defa.
Devam et. En sağlı aç oyna. Bir aralar mutluydum.
Dementör kaldı şimdi. Öleceğim.
Yok ki. 960. Magi'ye des açık. Çık çık. Dön arkana.
Alacağım.
Eko hazır. Bas CC'nin kafasına.
CC 10 al, CC 10 al.
Aldım aldım. Aldım. Devam et. Bas kaldı. Toplu 10 aldım ben.
Şöyle yakaladım sana koyuyorum amına koyayım.
Devam et. Kafana Eko gelecek.
Dementor.
Devam et.
Son bir defa.
Murat tek.
Dementor.
Kafana Eko hazır. Bas. Despan'a hazır. At. Sağımda Poseidon. Aldım onu.
Bana gelecek Taylan, bana gelecek, bana gelecek.
Sana tekli 10. Sağına git.
Düştü Poseidon.
Mage'ye des hazır. Mage'ye des hazır. At. Torlu vur yere. CC'leri yok.
Kaçtım ben. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Benim de desim yok.
Aldım 10. Aldım 10. Aldım 10. Aldım 10.
Ranger.
Kürünü de aldım. Aldım 10. 10 yok. Korean White Tiger tut.
Bana geliyor, bana geliyor.
Evet evet.
Evet.
Ben gezdiriyorum.
Sağ verdim.
Taylan gezdiriyorum ben.
Can dayı. Can dayı.
Mage'ye des hazır. Ay, önüne Eko hazır.
Yo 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 yeter.
Eko hazır. Bas Eko. Devam et.
Öleceğim.
Tamam, sıkıntı yok. Asas geri çıksa Mage'ne. Mage'ne mi çıksan aldım onu.
Çık. Flex tek. Dön hemen Warrior tara. En sağlı Priest'e dön sonra. Poseidon. Devam et.
Müsaitse Pascal kanka.
Aa.
Sab verdim. Tamam bendeler. Ters yaptım. Aldım onu.
Bıraktım Tayland'ı bıraktım.
Kafana Eko hazır. Bas. Kür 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 kür. Tara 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 tara. Sollu Priest gör Poseidon. CP var mı? Alagant'a tek yetişirse yetişmedi.
Yok kanka. Sonra yakalandım.
Turşu tek.
Alagant'ı aldım.
Aldım onu.
Hemen bir aralar mutluydum.
Kafana Eko hazır. Bas Eko. Hemen Poseidon birle. 10 al kanka. 10 al 10 al. Bıraktım sana. Devam et. Koreyan. Eko hazır.
Kore'nin.
Despanı hazır. At des önüme iki adım at. Vur Eko. Devam et.
Koreyan, Koreyan, Z'den Koreyan.
Aha.
Aldım 10 aldım 10. Devam et. Flex tek.
TP'deyim. TP'deyim.
Devam et.
Koreyan yine.
Gajin ortada tutsana.
Rejini.
Eko hazır. Vur. Despanı hazır. At. Poseidon. Aldım 10. Sana. Sana 10. Flex. Sap.
Poseidon düştü. Eko vurabilirsin.
Kafana Eko hazır.
Flex'i çıkarttım.
Bas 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 bas.
Adam Z'deyim.
Despanı hazır. At. Varıyorları tara.
Dementor.
Dementor bak birli zaten hazır.
Alagantı tek.
Bırakma Dementor'u.
Devam et.
Kum değişmen lazım.
Ben rahatım.
Son bir defa.
Murat'ı 10 çevirdim ben.
Bir aralar mutluydum.
Çekme, çekme.
Evet, bir
Bir aralar
Aldım o
aralar mutluydum.
Aldım.
topu. Bırak.
Aldım Murat. Küreden Murat.
Kafana Eko hazır. Bas.
Murat'ı çıkarıyorum artık. Onun yok.
Çıkar. Warrior sayısına bir aralar mutluydum.
Bir aralar mutluydum.
Salma desi yok bak salma. Flex tek.
O düştü artık, öldü.
Evet. Soluna Poseidon gör. Süperle. Desper Magi hazır.
Bana gelecek.
Gel biraz Fero. Sabit kal. At. Vur Eko.
Sıçtım ben. Sıkıntı yok.
Süperle.
Link attığın yere
Evet. Tara. Dementor.
Önemli değil hocam.
Dementor.
Aldım 10 kanka ben. Devam et. Warrior Koru.
Orient White Tiger kaldı boş.
Evet.
Koreyan, Koreyan, Koreyan. Sesi yok, sesi yok.
Desi yok, öldü o.
Moskom.
Öleceksin.
Evet.
Yetişmedi. Kafana Eko hazır.
Son bir defa, son bir defa.
Bas Eko, bas Eko, bas Eko.
CC'yim CC.
Bas. Aldım onu. Devam et. Poseidon solda.
Poseidon öldü.
Hemen içinde varıyor Canday.
Anday.
Tamam. Raptorlu.
Şöyle şöyle.
Ben de sattım çıktım.
Alagant'a çık. Çok güzel oğlum. Tara. Varıyor sağlı tara.
Son bir defa.
Говорят, потери много лет подряд.
Kafana Eko hazır sollu. Bas Eko. Hemen Poseidon ortada gör.
Говорят, подлый, бородатый пират.
Devam et. Aldım onu.
Паруса рваные, корабли на якоря издалека сильно дымят.
Evet varıyor. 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 Kafana Eko hazırla. Şin. Ve bas Eko.
Ведь на палубах шабят, валит, рум варят, в каютах
Tara varıyor tara. Sol bir. Flex tek.
Yaralar.
стоны. Любим худых ебем
Oraya al içinde.
Koreyan.
любых, не по батоны.
Tamam son. Çık yanıma gecesi hazır. Aç. Aç.
Бомбим с колонок, так что будьте готовы.
Sana bir on yetişirse.
Вашему форту рататуй, ведь мы готовим бомбы.
Dön arkaya sol.
Дым валит, рум варят, сорвем короны с крысиных королей, женоликие гондоны. Рванем с колонок, так что Будьте готовы, пиздец вашему форту, ведь мы готовим бомбы.
Bas.
Hold me, homie, I wanna kill this bastard.
Aldım onu. Sağ son.
Он не
Demeter oyna.
Dementor oyna.
знает в рэпе никого, блядь, кроме
Dematör, dematör.
11 defa en sağlı gör.
пасты. Тут у штурвала
Bırak
Pascal devam.
капитан,
mermiyi bırak.
Eko hazır.
отмороженный хаслер.
Bas.
Хочешь почуять океан в ряды команды, здрасте.
Aldım onu. Sen vur. Devam et. Tara.
Власти на тут тупо тащится за модой
Pascal tek. Aldım 10 defa.
Hemen Raptor duydum.
масти, что ведомая стадо от природы.
Sağ sağdan son bir defaya doğru.
Hazır.
Zaten.
Вас здесь расколет юнга с нашей басотой, любители
Aldım onu. Tara. Dementor Malis.
Korean by Tiger.
кальяна и прочей поеботы.
Taralar.
Dementor burada mı?
11 defa.
Кто ты? Кто ты?
Bana oynayacak Taylan.
Son bir defa güzel.
Poseidon ortada tut.
А кто ты?
Ben kaçtım kaçtım.
Кто скакал на БК каперов, сожрали банкноты.
Pascal tek. Poseidon'u salma.
Я далматскому керри
Aldım onu.
Koşarak geçtim.
Eko hazır.
верил, а не панам геям.
Bas.
Мы рэпе тем, кто на деле доказал, чем
Geceleri yok bas. Varıyor.
Son bir defayı da kes.
уверен. Сгниет мерен и
Korean by Tiger'ı tut.
Tamam.
небеса
DB'li.
O.
заплачут, а другому покажут, что у
Devam et. Devam et. Despanı hazır. At vur kafana
Oynatmıyorum.
него за игра.
Eko.
На море штиль, смотря в бинокль, нас тыкают пальцем и
Taylan canımı çıkar.
Son bir defa Malis. Sağda Priest alacak.
рассуждают лихо, не зная нихуя.
Poseidon.
Mage
Дым валит, рум
Aldım onu.
görev.
Almadım.
варят, в каютах ждуны, любим худых, ебем любых, ебоманок подковы, бомбим с колонок, так что будьте готовы
Şimdi kafana Eko hazır. Sen bas. Sen bas. Sen bas. Sen bas. Tara. Alagantı tek.
Kaldım.
вашему форту рататуй, ведь мы готовим бомбы.
Solda Poseidon gör.
Дым валит, рум варят, сорвем короны с крысиных королей, женоликие гондоны, рванем с колонок, так что будьте готовы, пиздец вашему форту, ведь мы готовим бомбы.
Devam et. Flex 1920. Aldım o. Erken aldım. Kafana Eko hazır. Sen bas. Tara. Tarayan. Evet. Poseidon. Gajin. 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 DB'sini de aldım. Sağda Poseidon sana darla. Despanı hazır. At. Vur Eko kafana. Tamam, gerek yok zaten. Aldım ben o.
Korean'ı tut.
Tek kaçırma. Devam et. Paskal'i bitirelim mi?
Kanka görevi bitirelim öyle. Görevi bitirelim öyle.
Oğlum bitmez bu görev.
Gaijin'deyiz.
Al verdim.
Тебя как зовут?
Aldım onu.
37 kere kesmiş.
10 yok. Kafana Eko hazır. Bas Eko. Pascal 1920.
Bana slow attı ana.
Bir Poseidon.
10K kaldırdı
Aldım onu, aldım onu. Sen ona. Kafana Eko hazırlan. Bekle, gelecek birazdan. Kılıç bas, kılıç bas, kılıç bas.
Cecem'de yok.
Sana aldım onu, aldım onu, aldım onu, aldım onu. Eko hazır.
Aldım.
Jory Music.
Bas, kafaya bas. Aldım.
Mecbur çıktım.
Poseidon.
Mage çıkacağım.
Warrior Malis. Devam et.
Bak.
Eko hazır.
Hadi.
Mount oldu.
Bas Eko, bas Eko, bas Eko. Poseidon en sağlı.
Sonra son bir de
Aldım onu kanka.
Evet, son bir defa.
son bir defa eritir.
Oraya Might
Tam Korean.
Korean erit.
Yeni varıyor.
Diğer aralar mutluydum erit.
Bana gelecek, bana gelecek, Taylan, bana gelecek, bana gelecek.
Hazır. Bas Eko gelemez. Devam et.
Yan arkasındaki var.
Devam et, devam et. Vagenin arkasındaki warrior'a gel.
Diğer aralar mutluydum.
Ben bunu gezdirdim. Tara
Hemen magi içinde. Tut magi süperli. Bitirdim.
Adamlar.
Salma.
Sen çok geri kaldın.
Salma, salma, salma. Evet gel. Gajin, gajin. Birli değil, birli değil, birli değil.
Tayland'da var.
Kafana Eko hazır. Bas Eko.
Öldü öldü.
Ben Aziz Yıldırım bu diki tutmalı demiştim. Yanlış. Bu diki tutmasa da olur.
Rasim.
Bu dikle bu iş yürümez. Aziz Yıldırım bu diki bırakmaz.